Herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Tarot Öğreniyorum serisinin 8 numaralı kartı güç kartı. Bugün onu öğreneceğiz. Video atmakta gecikebiliyorum. Çalıştığım için lütfen kusuruma bakmayın. Umarım bu videolar sizin işinize yarıyordur. En azından tarotla alakalı güzel bir bakış açısı kazanıyorsunuzdur. Hadi bakalım başlıyoruz. Serimizin yeni kartı güç. Güç kartı elementi ateş, gezegeni güneş, burcu aslan gibi çalışır. Zaman dilimi olarak 21 Temmuz 20 Ağustos zamanını verirken numerolojik olarak 8 sayısını irade, dayanıklılık, içsel güç, kontrol etme, maddiyatla alakalı konuları bizlere gösterebilir. Mitolojik hikayesine baktığımız zaman Nemea aslanı hiçbir silahın işlemediği yenilmez bir yaratıkmış. Herakles onu öldürmeye çalıştıkça başarısız olmuş. En sonunda silahları bırakır ve aslana çıplak elleriyle yüzleşir. Onu gücüyle değil, nefsini ve bedenini kontrol ederek alt eder. Kadın sembolizmasını görüyorsunuz zaten. Bu hikaye aslında bize gerçek güç, kontrolsüz saldırı değil, kendine hakimiyettir der. Bu nedenle kartta aslanın ağzını kapatan figür zorlayan değil, sakin ve merkezde durandır. Farkındayız zaten sembolizmanın. Astrolojik olarak baktığımız zaman Aslan Burcu kalpten gelen cesareti, sahneye çıkmayı ve ben buradayım demeyi temsil edebilir. Güneş ise yaşam enerjisi, özdeğer ve kimliktir. Önemli gökyüzü vurgularına baktığımız zaman ayın Aslan Burcu'na geçtiği zamanlar özgüvenin yükseleceği zamanları, artık kendimi göstermek istiyorum diyebileceğimiz zamanları da bize gösterir. Aslan yeni, Aslan dolunayı özellikle zaman dilimleriyle alakalı bize ipucu ya da ipucu verecek zaman dilimleri olarak da çalışabilir. Yine 8'li vadeler, 8 gün, 8 hafta ya da Ağustos ayı olarak da düşünebiliriz biz buradaki enerjiyi. Sembolik olarak aslan ilkel dürtüler, öfke, tutku ve egoyu bize gösterirken kadın figürü bilinç, şefkat, içsellik, ustalık enerjisini bize gösterir. Açık ağız, kapalı baskı yok aslında. Hani bir taraftan şey gibi ağız hem açık hem de kadının elleriyle kapatması baskılamadan aslında keyifli olduğunu bize gösteriyor. Aslanın sonsuzluk işareti ise ruhsal güç ve süreklilik temasını ön plana çıkarır. Bu kart genel bir açılımda karşımıza çıkıyorsa sabretmen gereken bir konuyla karşı karşıya kalabilirsin. Tabii sabrederken de pasif kalmaman gerekiyor. Kendini bastırmaman ama bir taraftan da öfkeni, cesaretini kontrollü bir şekilde göstermen gerekiyor da diyebiliriz. İçgüdülerini dinleyebilirsin fakat bilinçli bir şekilde sakinlikle hareket etmen gerekebilir. Aslında bu kart kaçma değil, dik durman gereken bazı konuları bizlere gösterir de diyebiliriz. Aşk hanesi ve ilişki açılımlarında özellikle ex partner benim hakkımda ne düşünüyor sorusuna sana karşı hala güçlü bir çekimi var ama gururu ağır basıyor olabilir. Bu yüzden de adım atmasını geciktiriyor diyebiliriz. Eğer adım atarsam zayıf görünürüm düşüncesi ön plana çıkabilir. Geri dönüş var mı? Var, ancak zaman gerekebilir.
Karşı taraf önce kendi içinde korku ve egosunun sorunlarını yenmesi gerekiyor. Yanına eğer şöyle güzel keyifli kartlar gelir mi dersek gelmedi. Kılıç dörtlüsü geldi. Kılıç dörtlüsü net bir bekleme enerjisini zaten bize verir. Asılan adam kartı da senden adım beklediğini bizlere gösterir. Ama bu kartların yanında daha böyle tılsımlar, daha böyle nasıl desem kupalar gelirse mesela şu kombinasyon, bu adım gelir, geç de olsa gelir. Hatta bu ilişki ileriye dönük sorunları çözerek devam eden bir ilişki olur da diyebiliriz. Yeni ilişki olarak baktığımız zaman evet, yeni bir ilişki potansiyeli var. Kadın ya da erkek olarak düşünürsek dikkat çeken biri olabilir. Özellikle baskı kuran taraf olabilme ihtimali de yüksek diyebiliriz. Para ve finansal konularla alakalı baktığımızda ise emek vererek kazanılan başarıyı bize gösterir. Özellikle bu kart kombinasyonuna baktığımız zaman terfi alma, yükselme, atanma, yer değiştirme, memnuniyet getirecek finansal konuların olduğunu bize gösterir de diyebiliriz. Yine baktığımız zaman karakter ve fiziksel görünüm olarak çok güzel ipuçları vereceğiz şimdi burada. Dik duruş sergileyen, yürüyüşüyle dikkat çeken biri olabilir. Aslan burcu dediğimiz zaman aslan yelesi saçlar aklınıza gelsin. Özellikle saçlarla dikkat çekebilir, saç tarzıyla dikkat çekebilir. Kıvırcık ya da gür bir saç tarzı olabilir. Ya da böyle parlak bir saç olabilir. Göz, hani böyle direkt insanın gözüne bakarak temas kuran bir enerjisi olabilir. Sade şık giyinmeyi sever, gösterişli giyinmeyi sever, marka giyinmeyi sevebilir. Kadın ya da fark etmeden aurası güçlü bir kişiyi de bize gösterebilir. Meslek olarak bakıldığında yöneticilik potansiyeli çok yüksektir. Fiziğine dikkat eder özellikle. Hani bir eğitmenlik, koçluk ya da böyle spor, sahne sanatları bu alanlarda başarılı olmayı ya da bu alanlarda kendini göstermeyi sever. Astrolojideki 5. ev gibi çalışır bu kartımız. 5. ev Aslan Burcu'nun evidir. Çocuklar, ek olarak hobiler, keyif aldığımız şeyleri de bizlere verir. Ve buradaki güç kartı da özellikle bu tarz alanlarda da yine başarılı olma, ön plana çıkmayı bize gösterir. Çocuklarla alakalı önemli gelişmeleri bize gösterebilir. Yine girişimcilik ön plandadır. Birden fazla iş yapabilme potansiyeli vardır. Bunu da söyleyebiliriz. Kayıp eşyayı eğer ki evde arıyorsak güneş alan yerler, özellikle salon, balkon, pencere önü böyle bir noktayı verirken spor salonu, buralarda yine kayıp eşyaları bulabileceğimiz alanları bize gösterir. Net şekilde güneş alan, doğrudan ışık alan, temas eden ya da ışıkla olan yerleri de bize gösterebilir. Bu kartın gölge yanına baktığımız zaman zorbalık kuran, baskı kuran, ego savaşı çok fazla gösteren kişileri de bizlere gösterebilir. Yani ego kurbanı olma, egosuna yenik düşme gibi bir enerji de bize gösteriyor. Mesela şöyle bir baktığımız zaman emek verdim, uğraş verdim, karşılığını aldım. Ama ikilemde kalınan bazı konular var. Bu ikilemleri çözebilir miyim? Nasıl devam eder dersek üzerine bir de tılsım ikilisi geldi. Buradaki Tılsım ikilisi kartımız da bizim için aslında birden fazla sorumluluk, birden fazla olay içerisinde sıkışıp kalma temasını da gösterir diyebilirim. Ama bu sorun ya da problem, ilişki, aşk, kariyer herhangi bir hanede bir eril figür tarafından destek görülerek çözülebilir şeklinde de yine yorumlanabilir. Özellikle Aslan Burcu ya da Aslan Burcu gibi çalışan buradaki güç kartımız kendi egomuzun kurbanı olabilme ihtimalini de bize gösteriyor. Çıkmazda olduğumuz bir konu vardır. Ben bu konuyu nasıl çözmeliyim dediğiniz zaman arabuluculuk uyumlu bir şekilde çözmek daha mantıklı olacak diyebiliriz. Kader çarkı aslında senin ekstra bir şey yapmana gerek yok. Senin şansın yaver gidebilir ama şans gibi görünen şeylerle de iflas etme, kaybetme, büyük kayıplar yaşama durumunu da gösterebilir. O yüzden kartın sağında ve solunda gelen kartlar çok önemli. Diyelim ki bir konuyu çözemedik. Bu konuyu çözerken şans senin yanında ama bir anda olay döngüsü bozulabilir, seni hayal kırıklığına uğratabilir. Ya da bu kart başa geldiğinde aslında çok zorlanmışsın ama burada gerekli güç senin zaten elinde. Sistem, evren, kader döngüsü seni destekliyor da diyebiliriz. Ya da yine baktığımız zaman buradaki güç kartı senin aslında yapabilecek cesaretin varken olaylar pek senin istediğin gibi gitmeyebilir ama küçücük de olsa bir fırsat var. Bu fırsat bütün dengeleri değiştirebilir diyebiliriz. Kartların yine yönü çok önemli ve yanında gelen kartlar bizim için oldukça önem arz eden kartlar diyebilirim. Eğer bu videoyu faydalı bulduysan ve videoların devamlı gelmesini istiyorsan benim için yorum yapıp videolarımı beğenmen çok ama çok önemli. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere.